Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız.
Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin kardeşinle kargaşaya girme. Onun hoşlanmayacağı şakalar yapma. Ve onu tutamayacağın sözler verme.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz.
Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve selam şöyle buyurmuştur. Hayrı vesile olan hayrı yapan gibidir.
Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Namazında Fatiha okumayan kimsenin namazı yoktur.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah sizin ne dış görünüşünüze ne de mallarınıza bakar. Ama o sizin kalplerinize ve işlerinize bakar.
Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve selam şöyle buyurmuştur. Mümin bir delikten iki defa sokulur.
Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız.
Sevgili Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez.
Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nerede olursan ol Allah'a karşı gelmekten sakın. Yaptığın kötülüğün arkasından bir iyilik yap ki bu onu yok etsin. İnsanlara karşı güzel ahlakın gereğine göre davran.
Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bizi aldatan bizden değildir.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir hediye veremez.
Size iki nasihatçı bıraktım. Bunlardan biri susar, diğeri konuşur. Susan ölüm, susan nasihatçı ölüm, konuşan nasihatçı ise Kur'an-ı Kerim'dir.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın rızası anne ve babanın rızasındandır. Allah'ın öfkesi anne ve babanın öfkesindendir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur ki biz insanın teri kurumadan emeğinin karşılığını veririz ve insana merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez.